Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Benim ne kadar dersiniz hepiniz.
Hoş geldiniz. Ya yapmasana öyle.
Uhu.
Neden yapıyorsun? Evet arkadaşlar, günaydın. Sabah saat sekiz buçuk.
Anne boyuna yetişmeye çalışıyorum.
<laughs> Ben çok hastayım. Derin de işte öyle böyle idare eder. Ama ben bayağı kötüyüm arkadaşlar. Analık online arkadaşlar. Şu halimde beni hiç kimse yataktan kaldıramaz. Hiç kimse adım attıramazdı. Hele ki dışarıya götürecek ve akşama kadar bekletecek ve bu iki gün boyunca olacak. Bunu kim yap, yapsa yapsa kim yapar? Deroşunuz yapar. O yüzden analık online diyorum. Arkadaşlar evet, videoya like attıysak videoya başlıyoruz. Biz bugün nereye gidiyoruz? Tabii ki yine Via Dans'a gidiyoruz. Ama neden sabahın sekiz buçuğunda gidiyoruz arkadaşlar? Montunu giyer misin? Ee, iki gün boyunca dans kampımız var arkadaşlar. Ee, Hasan abi arabayı çalıştırdı. Arkadan da böyle yapıyor. Böyle yapıyor. <laughs> Ee, arkadaşlar iki gün boyunca dans kampımız var. İki gün boyunca sabah onda başlayacak.
Çok heyecanlıyım.
Akşamları onda bitecek. İki gün boyunca full boyu, full boyu ne ya? Full Via'dayız arkadaşlar. Size de bu iki günü özet olarak çekip vloglayacağım. O zaman hadi gidelim mi? Yurt dışından yabancı hocalar gelecek arkadaşlar.
Evet.
Eğitmenler gelecek. Onlardan ders alacaklar workshop olarak. Ee, arabaya bineceğim, çok üşüdüm.
Ben de.
Ee, workshop alacaklar. Sonra işte yarışmaları olacak. Ee, böyle böyle iki gün boyunca bir dans kampı olacak. Eğitim alacaklar arkadaşlar. Bence çok iyi geçecek. Ee, Derin için, arkadaşlar için, hocalar için çok eğlenceli bir iki gün olacak. Ee, keşke benim için de biraz öyle olsaydı. Makyaj bile yapamadım doğru düzgün. Çünkü dediğim gibi çok hastayım arkadaşlar.
İnşallah yarın
Ee, aynı zamanda çok stresliyim. Sis evde kaldı. Her an doğum yapabilir. Ama Hasan abiniz bizi bırakıp tekrar eve dönecek Sis'in yanına. Öyle arkadaşlar. O zaman gidelim mi Deroş'um?
gidelim çok arkadaşlar.
Efendim?
Bu arada workshoplardan sonra yarışmam var.
Sen plak kutunu aldın mı? Ha, tamam. O zaman hadi gidelim. Biz şimdi Via'ya geldik. İkinci evimize geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle her yer açılmış. Evet. Orta salonu. Derin gel, salona bakalım. Şöyle bakalım. Çok heyecanlıyım. Vay, çok güzel. Çok güzel olmamış mı?
Bayağı.
Derinler burada dans edecekler arkadaşlar. Ortamın enerjisi zaten harika. Bunu söylemeye gerek yok. O zaman dansta görüşene kadar şimdilik bekleyelim. Derin her zaman gibi yine sabah evden kahvaltı yapmadan çıktığı için
Ve her zaman gibi şey içiyorum.
<laughs> her zamanki gibi şurup içiyorum diyor. Hayır, biraz böyle hani öksürüğün olduğu için ilaç içiriyorum. Şimdi böyle kahvaltı yapıyor. Coco Pops yiyor. Sütlü. Jojo Pops. <laughs> Heyecanlı mısın?
Evet.
Göster bakayım bilekliğini bana. Çok yakışmış.
Arkadaşlar ben bunu anı olarak bırakacağım. Böyle çıkaracağım bunu.
Saklayacağım. Bende de var. Bak bendeki siyah.
Benimki.
Benimki siyah. <laughs> Hadi kahvaltını yap, ilaç içelim.
Güzel.
Sonra başlayacak.
Arkadaşlar bu arada bayağı güzel olmuş. Çok beğendim. Burası şey, veli toplanma alanı.
Evet, burası normalde burası da salon dans için ama burada veliler oturacak bugün.
Bu da güzel.
<laughs> İncecik de geldi. Nasılsın? Heyecan var mı İnci?
Aşırı kalabalık burası.
Orta. Daha bu hiçbir şey. Daha çok kalabalık olacak arkadaşlar. Çok kalabalık olmaya başladı. Daha da gelecekler var. Yiyeceğim seni.
Top down clean, on show, bitch, up, so I put up, oh no, down clean, oh up, yo, up down, so so. All eyes on us, oh, no, no, say, say, man, what? I don't know him, baby, you don't know. Oh, I don't know him, baby, you don't know her. I don't know him, baby, you don't know. Oh, I don't know him, baby, you don't know her. I don't know him, baby, you don't know. Oh, I'm on the through the dirt, check, t-shirt clean, king of the king, thing, chest on ice, wrist on bling, bring my name, thing, yo, king, king,
Derin.
Birisi bana hediye verecek.
Evet, Nesrin sana bir Sürprizi var, hadi. Soğuk. Ilık. Sıcak.
Ya çok soğuk yanıyorsun.
<laughs>
Derin. Alemin olsun derin. Derin. İkinci hediyem de var. Birinci
Bakayım, bana göster. Ben bunu çok seviyorum. Bunu ben yiyebilir miyim?
Hadi ikinci.
Ilık, ılık, ılık, ılık.
Soğuk soğuk soğuk.
Soğuk.
Soğuk, ılık ılık sıcak. Sıcak sıcak.
Sıcak, sıcak, sıcak. Evet, çok sıcak. Yanıyorsun, yanıyorsun.
Çok sıcak derin. Aşırı sıcak. Çok sıcak derin. Derin çok sıcak.
Hadi bakalım derin. <laughs> Yiyeceğim sizi. Ee, workshoplar bitti. Bir saat sonra ne başlıyor Derin?
En sevdiğim balık krakeri aldım.
Bir saat sonra ne başlıyor Derin? Battle'lar mı başlıyor? Evet, workshoplar bitti. Nasıldı? Yoruldun mu? Yoruldun mu? Tamam, hadi biraz dinlen, yemek yiyelim o zaman.
Bir de bayıl istersen Feriha.
<laughs>
Hadi gel bakayım. Bak çocuk böyle anlaşamaz mı?
Down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G O D, don't believe in T H O T. She keep playing me dumb. I'm a player for fun. Y'all don't really know my mental. Let me give you the picture like stencil. Falling out in a drought. No flow rain was I'm pouring down. See that pain was all around. See my motives kinda lounge. Didn't know which which way to turn. Flow was cool, but I still felt burned. D G O D, feel my soul. I'ma kill everything like this purge.
I just wanna D J Vector, give me some more. Let's go. Three, two, one, okay.
Number seven. Power P F F Girl. Bunun sonuna S takısı gelmesi gerek. Girls. Power P F F Girls. Let's go. Let's go. Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, this shit is out of control. I'm dropping three hundred out of bus, no. It's Saturday and I don't go. I hear the sirens right out the chateau.
Change. Okay, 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 okay. Bursa neredesin Bursa? Kızlar, D J bir şey söylemek istiyorum. İnisiyatif kullanmak istiyorum. Verdiğiniz mesaj için teşekkür ederiz. Yes. Bir sonraki crew.
Hazırız, hazırız, okey. Harika. Sevgili dostlar, şöyle part part onay alayım. Hazır mıyız? Ellerle onay alayım. Ellerle bağırtmayalım, bağırtmayalım. Eliniz onay versin. Eliniz. Eliniz onay versin. İyi miyiz? Bağırmayacağız. Vallahi eliniz onay versin. Okey miyiz? Mutsuz olun. Elimiz onay. Okey miyiz? Ha? Ha, oh, bağırmayacağız, bağırmayacağız. Okey olalım yeter. Okey. Bir daha alayım. Okey miyiz? Okey miyiz şimdi böyle? Okey, okey, tamam, harika. Burası hazır, burası hazır, burası hazır, burası hazır. Everybody's ready. So let's go to the straight three versus three hip hop battles. Powerpuff Girls versus Voyagers. Soul Unity Dance Camp Bursa. Okay, okay.
Three, two.
Gel
Nasıl yüzleriniz gülüyor değil mi? Şu an yüzlerinizi gülenler fark ediyor musunuz?
I am in the spot. Popping bottles, putting supermodels in the cab. Proof. I guess I got my swagger back. Truth. New watch back. New blows. Or the big face rollie, I got two of those. Arm out the window through the city, I maneuver slow. Cock back, snap back, see my cut through the Easy, ho, where the hell you been?
Ay ay ay.
Niggas talking real reckless, stuntman. I ain't talking these niggas, feel 'em coming in. Now I'm about to make them cut their whole summer in. They say I'm crazy, but I'm about to go dumb again. They ain't see me 'cause I pulled up in my other Benz. Last week I was in my other, other Benz. Throw your diamonds up, 'cause we in this bitch again. Photo shoot fresh, looking like wealth. I'm about to call a paparazzi on myself. Uh, live from the Mercer.
Hey. Three,
Evet arkadaşlar, biz iki günlük dans kampının sonuna geldik ama nasıl sonuna geldik bakar mısınız? Yorgunluktan bittik, öldük arkadaşlar. İki gündür sabah dokuz, akşam on bir, e, dans kursumuzdaydık. E, videoyu orada bitiremedim çünkü ikimizin de telefonlarının, evet, hem çok kalabalıktı hem de şarjlarımız bitti artık.
Çok kalabalık.
E, o yüzden eve geldik. Hemen şarjımı doldurdum. Derin pijamalığını giydi. Yatacak, uyuyacak. Saat on bir oldu. Sabah okul var. Çok güzel bir eğitim kampı oldu. Çok eğlendik. Ee,
Buradan Lindsay, Hisoka ve Luma thank you.
evet, e, yurt dışından, e, Fransa'dan, Almanya'dan e, hocalarımız geldi. İki gün boyunca onlardan workshop aldılar. E, sonra yarışmalar oldu. Onlar da jürilik yaptılar. Derin, e, İnci ve Aslı Yaren üç versus üç adı altında bir yarışmaya katıldılar. E, ve genelde e, bu şeylerde dans yarışmalarında jürilik yapan e, hocalar da vardı. Onlarla birlikte dans, yani onlarla karşılıklı dans ettiler. E, ne söyleyeceğimi unuttum. Çok büyükler, yetişkinler vardı.
seksen
Deringil'in yaş grubundan hiç kimse yoktu bu üç versus üç yarışmasında.
sıfır.
Sadece küçük olarak sadece Derin, İnci ve Aslı Yaren vardı. Bu üçü bir gruptu zaten arkadaşlar.
Bir de Mila, Naz ve Mesut.
Aa evet, onlar da vardı.
Ama Mesut
Unuttum. Evet. Ee, dediğim gibi ve karşılanan hep e, yetişkinler, büyük bireyler e, ve hocalar, jürilerle dans ettiler.
yurt.
Ona rağmen top sekize kaldılar arkadaşlar. Size yani o anı izleyeceksiniz zaten. Ne kadar çektim, nasıl çekemedim. Gerçekten arkadaşlar video çekilecek gibi değildi. Çok kalabalık. Her an bağlılık, çığlık, eğlence. Biz de o atmosferde inanın video çekmeyi bile unutabildim. Yani unuttum.
Böyle herkes böyle şey dolaşıyor.
Evet, yani o kadar güzel. O salonu var ya, o, oradaki kaç kişi vardı bilmiyorum arkadaşlar ama kaldı.
iki yüz bir.
Ne iki yüz üç yüz aşkım, çok fazla kişi vardı. Kaldırdılar. O salonu inletti bu üçü. Herkes bayıldı. Herkes bayıldı. Ama dediğim gibi top sekize kaldılar. Top sekizden sonra karşılıklı yarıştılar. İnci, Derin, Yaren üçü karşı tarafta. Derinlerin karşısında da Türkiye'de jürilik yapan Koray Hoca ve diğer yanında iki arkadaşıyla birlikte, evet, onlarla karşılıklı, karşılıklı atıştılar.
Berkin Hoca ve Eren abi. Onları çok severim.
Evet, e, ona rağmen Derinleri çok beğendiler arkadaşlar, bayıldılar. Ya bu küçücük yaşta bizim karşımızda bu şekilde dans ediyor olmaları yani zaten başarı dedi. Birinci olmasalar bile zaten başarı zaten dedi. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Biz çok mutlu olduk. Dediğim gibi zaten hastaydım arkadaşlar. Antibiyotiklerle, ilaçlarla ayakta duruyorum. Ee, bağırmaktan gerçekten şu an zorluyorum. Sesim iyice kısıldı. Videoda da zaten <laughs> çok bağırıyorum. <coughs> Sesim iyice gitti. Şimdi artık biz uyuyalım, videoyu bitirelim. Bizim için çok eğlenceli bir dans kampıydı. Ee, gelen gelemeyen herkese teşekkür ederiz. Bu arada ses daha doğru daha doğuracak arkadaşlar. Bekliyoruz değil mi anneciğim? Değil mi bebeğim? Bakın aşka, aşka dedim. Arkadaşlarla aşkımın karışımı gibi bir şey oldu. Evet arkadaşlar, lütfen videomuza like atmadan geçmeyin. Lütfen arkadaşlar ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki dans kampımda, ay ne dans kampı, bir dahaki videoda görüşene kadar <laughs> aklım hala dans kampında. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Aşkolar köşesinden hepinize merhabalar.
Merhabalar.
Hazır mısın Deroş'um?
Evet.
İlk ismimiz bugün Kayra Mina.
Kayra Mina.
Evet, Kayra Mina.
O da sıkı takipçimiz.
İkinci aşkımız bugün Elif Su.
Hep bütün isimlerle <laughs> gidiyoruz.
Üçüncü, <laughs> evet, üçüncü ismimiz Nida. Dördüncü ismimiz Derin.
<laughs> Efendim.
Beşinci ve son aşkımız bugün Zeynep Zehra.
Zeynep.
Zehra.
Şöyle Zeynep.
Zehra. Arkadaşlar videoları lütfen sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bizi takip etmeyi de unutmayın. Bizle ilgili hiçbir şeyi unutmayın. Bay bay.
Bay bay.